Dediğin şey çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da bitmiş.
Ankaragücü aradığı sol beki bulabildi mi? Yasin Güreler doğru bir hamle mi? Hep birlikte değerlendirmeye başlıyoruz. Yasin Güreler'i bugün Yasin Şahin'le birlikte değerlendirmeye başlıyoruz. Bakalım Yasin Güreler'le ilgili neler söyleyecek? Yasin Güreler nasıl bir futbolcu? Ankaragücü'yle adı artık anılmaya başlandı. Sen bize nasıl bahsedersin oyuncuyla ilgili?
Yasin TFF 1. Lig'de geçirdi bu sezonu ve ondan önceki iki sezonu da aslında TFF 1. Lig'de geçirdi. TFF 1. Ligi bilen bir oyuncu diyebiliriz bu anlamda ama hem hücum olarak hem savunma olarak gayet yeterli bir bek olabilirdi ama onu Kocaelispor'a kaptırdık.
Değil mi?
Onun dışında
Tabii ki şimdi 3 oyuncuyu söz konusu. Pinto, Atilla Turan ve Yasin Güreler. Şimdi bu 3 oyuncu profiline baktığınızda hepsinin ayrı meziyeti var. Ama sıralama olarak da sen şimdi şu oyuncu birinci as oyuncumuz olur, şu da yedeği olur diyebildiğinde sıralamada Yasin'i yine sona mı koyarsın yoksa iki oyuncu arasında yine bir araya girebilir mi?
ya bence bu iki oyuncunun çok gerisinde Yasin. Özellikle hücum performansı olarak çok çok gerisinde. Zaten onunla ilgili şöyle bir istatistik var bu sezon. TFF 1. Lig'de en düşük orta isabet yüzdesine sahip 5 oyuncudan biri. 5 savunma oyuncusundan biri. Bu çok fazla şey anlatıyor. Zaten uzun yıllardır hem asist hem de gol olarak herhangi bir katkısının olmadığını, neredeyse hücuma katkısının sıfıra yakın olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle.
Bununla beraber Atilla'yı Kocaeli'ye kaptırmak ki çok iddialı geliyorlar.
Evet.
Onun dışında Samsunspor'un hem sol bekine hem sağ bekine iki tane tempolu oyuncu aldığını gördük transfer döneminde.
İkinci ligden birinci lige çıkan takımlar.
Eyüpspor'un, Manisaspor'un ne kadar iyi transferler yaptığını, ne kadar iyi bir kadrosu olduğunu gördük. Burada Ankaragücü'nün hedefi şampiyonluksa çok doğru bir isim değil gibi geliyor bana Yasin Güreler. Ama tabii ki burada yanılmış olmayı umuyorum ben.
Bir istatistiklerine bakalım mı? Bakalım sezon Tuzla Spor'da tamamlamıştı oyuncu. 2020-21 sezonunda bakalım neler yapmış orada. Aranın ardından istatistiklerle birlikteyiz.
Yasin Güreler'i son sezonla birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Tabii ki en istikrarlı sezonu Menemenspor'da da sağladığını oyuncunun söyleyelim. Zaten futbola oradan başlayıp uzun yıllar Menemenspor forması giydikten sonra Hatayspor formasıyla kendisi tanışmıştı. Son olarak da Hatay'dan Tuzlaspor'a geçti ve oyuncunun artık istatistikleri ekrana gelirken sen de bizlere istersen sezonunu özetle.
Bu sezon istatistikler ortada zaten. Attığı gol ve asist hanesi boş Yasin'in. Bununla beraber oynadığı 27 maç var. 32 maçta kadroda 1924 dakika sahada kalmış. Bunun bir kısmı kupa maçları tabii ki. Ligde 1570 dakika sahada kalmış. Çok istikrarlı bir oyuncu değil hala bu aslında son 3 sezonki en istikrarlı dönemi. Ama burada bile çok istikrarlı olmadığını görüyoruz. Yani 17-18 maçta 90 dakika tamamlamış gibi bir istatistik bu.
Evet.
Tabii burada kadro dışı kaldığı bir dönem de var. Tuzlaspor çok sıkıntılı bir yönetim yaşadı bu sene. Ama sadece bence Tuzlaspor'dan kaynak değil. Yasin'in de saha içinde ve dışında mental olarak özellikle çok sorunlu bir oyuncu olduğu, takım içindeki uyumunun hep ciddi bütün takımlarda tartışıldığı bir gerçek. O yüzden zaten bu 20-21 sezonun dışında 18-19 ve 2019-2020 sezonlarında da herhangi bir asist katkısı yoktu. Gol ve asist katkısı yoktu. Zaten ligde çok az forma şansı bulmuştu. Kupada iki asist yapmayı başarmıştı ama o da 3. lig takımlarına karşı yaptığı asistler, çok daha zayıf rakiplere karşı yaptıkları.
Evet.
O yüzden hücum katkısının sıfıra yakın olduğunu zaten söylemiştik. Çok temposuz bir oyuncu bununla beraber. Yani Yasin'den maç boyu rakip alana gidip geri dönmesini, gidip geri dönmesini isteyemezsiniz. Ama burada Ankaragücü Mustafa Dağcı ile anlaştı teknik direktör olarak.
Evet.
Bununla da bağlantılı aslında biraz konuşmak gerekiyor.
Evet. Asıl sorum o olacak zaten. Şimdi Mustafa Dalcı ile anlaşıldığı için Mustafa Dalcı'nın oyun planına uygun bir oyuncu mu? İlk önce düşünülmesi gereken durum da bu olacak.
Evet, yani Mustafa Dağcı Ankaragücü'nde bence kötü bir başlangıç yapmadı. Daha sonrasında üst üste 4 maçta istenen sonuç alınmayınca hoca gönderilmişti. Ama Süper Lig için zaten çok kredisi olan da bir isim değildi.
Evet.
Ama daha sonrasında 1. Lig'de İstanbulspor'la iyi bir dönem geçirdi. Playoff'larda istenen sonuç alınmadı. Ama zaten playoff'ta elendiği Altay'da lige gelmeyi başardı. O yüzden oradaki İstanbulspor'daki performansı Mustafa Dağcı'nın iyiydi. Ama hem Ankaragücü'nde hem İstanbulspor'daki oyun anlayışı Mustafa Dağcı'nın topu rakibe veren ve kontratak oynayan bir takım vardı. Böylesine bir takımda, yani geriye yaslanan, toplu şekilde savunma yapan bir takımda çok fazla Yasin sorun yaşamayabilir diye düşünüyorum ben. Ama bir yandan da şöyle yorumlamak lazım. Hücuma çıkacaksınız ve hızlı hücuma çıkmanız için Yasin'in kanadını kullanma ihtimaliniz neredeyse yok.
Evet. Sıfır.
Çünkü temposuz bir oyuncu.
Bunun dışında istikrar sorunları hep oldu. Zaten maç kondisyonu hiçbir zaman çok yukarıda değildi.
Şimdi hücumu düşünüyoruz ama birazcık da tabii ki rakip sizin kalenize gelirken de Yasin'in savunmasına düşünmemiz gerekiyor. Keza savunma dörtlüsünü düşünmemiz gerekiyor. Şimdi tabii ki Pinto takımda kalacak mı gidecek mi? Atilla ile yollar ayrıldı. Pinto takımda kalırsa zaten Pinto sol tarafta görev alırken Yasin birazcık daha Pinto'nun yedeği gibi duracak. Ama senaryo değişirse ve Yasin az kadroda olursa birazcık daha kendisini üst seviyeye çıkarması gereken bir konumda. Çünkü Ankaragücü'ne mutlak hedef artık yeniden anında bir sezon veda edip Süper Lig'e yeniden dönmek. Haliyle böyle bir yükün altına girecek Yasin Güreler.
Ya burada yani şampiyonluk mücadelesi veren bir takımda, birincilik takımında aslında ana plan olamadığını 2 sene önce gördük. Hem 2018-2019 hem de 2019-2020 sezonunda Hatay birinde playoff'larda elendi.
Evet.
Diğerinde de zaten ikinci olarak lige çıkmayı başarmışlardı. O yüzden bu iki takımda da ana parçadan çok uzak bir roldeydi. Hatta ikinci değil üçüncü tercih olmuştu Yasin. Ankaragücü'nde de böyle olacaktır bence çok ekstrem şeyler yapmadığı sürece. O ekstrem şeyleri yapma ihtimalinde çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar eksinin yanında aslında eksik yönlerinden bahsetmişken bir iki tane artı yönü var aslında Yasin'in. Onlar da sakatlık geçmişinde olmaması, çok az sakatlanan bir oyuncu olması ve sol bek pozisyonuna beraber sağ bekte de dönem dönem performans sergiledi ve iyi performansları vardı. Yine hücuma çıkmayan ama savunma olarak hem sağ bekte hem stoperde iyi performanslar sergilediğini gördük Yasin. Böylesine bir joker oyuncu olabilir aslında. Eğer takımda bir sıkıntı yaşanırsa stoper pozisyonunda ve sağ bek pozisyonunda. Burada Yasin kullanabilir ama bunun dışında çok artı yönden bahsetmek mümkün değil maalesef.
Son olarak peki artı yönden çok bahsedemedik. Daha çok olumsuz yönlerini konuştuk Yasin'in. 10 üzerinden puanlayacak olursan kaç puan verebilirsin Ankaragücü'ne eğer sol bek olursa?
Ya burada hem Mustafa Dağcı'yı hem Ankaragücü'nü hem Ankaragücü'nün şampiyonluk mücadelesini ve yanında Yasin transferini yorumladığımda ben çok iyi bir transfer olmadığını, yanlış bir transfer olduğunu düşünüyorum. 5 puan diyebilirim Yasin için.
Teşekkür ediyorum yorumların için. Sevgili izleyiciler, Yasin Güreler'e Yasin'in puanı 10 üzerinden 5'ti. Sizlerden yorum bekliyorum tabii ki. Siz bu transferi nasıl buldunuz? Ankaragücü'nde başarılı olabilir mi Yasin Güreler? Belki de Yasin'i hiç izlememiş bile olabilirsiniz. Aşağıya Yasin'le ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. QUICK Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'da tüm gelişmeler hızıyla devam ederken sizler de tabii ki takipte kalın. Hoşça kalın.